Xanımlar, beyler, sevgili dostlar, Assassin's Creed 3'ün yeni bölümüne hoş gelmişsiniz. Kaldığımız yerden devam edirik. Sizlerden xahişim beğenip abone olarak maksimum desteklerinizi göstermeydi. Uzatmadan geçək yavaştan oyunumuza, o əfsanə səhnələrə doğru irəliləyirik. Ən son Kenway'in, Haytham'ın daha doğrusu missiyalarını bitirmiştik.
You all saw that, right?
Wow, indeed.
Bu səhnəni də görmüşdünüz, mən uzatmaq istəmirəm. Tam səmimi deyirəm, bu like'dır, yorumdur, bunlara biraz önəm
The key must be the amulet Haytham took from London.
We might know what it looks like, but we're no closer to Desmond, you
göstərək. Çünki videoların kəşfiyyata düşmə şeysi buradandır.
going.
Sən bura sənə keçə bilirsənmi? Burada deyil mi? Belə keçmir. Tamam, mən yenə də bağlayım.
Hey, he's your ancestor, too.
Bir xatırlatma olar.
Why don't you hop in the Animus?
Really? That's your response?
Ciddi misin?
It's like dealing with a 6-year-old.
Karşılığın bu mu? Bu 6 yaşında bir çocukla anlaşmaya gel... Okuyamadım.
What is wrong with you, Desmond?
Neyin var Desmond?
You want to know what's wrong with I'm sick of being treated like I'm not even here.
Sorun ne biliyor musun? Sanki burada yokmuşum gibi davranılmaktan bıktım artık.
Desmond, do this. Desmond, do that.
Desmond bunu yap, Desmond şunu yap.
Desmond, you better figure things out because the sun is going to turn us all to ash.
Desmond bazı şeyleri gerçekten anlasın iyi olur çünkü güneş hepimize küle çevirecek ve biliyorum sana karşı hep iyi davrandım.
And I know I was really nice to you, but actually I'm just another Templar plot twist. And yes, I would like very much for you to be controlled by a magic space wizard so that you can murder me.
Aslında ben başka bir tapınakçı kötü adamım ve evet, beni öldürebilseydin diye sihirli bir uzay büyücüsü tarafından kontrol edilmen çok hoşuma gider.
So there's your answer. I'm sick of being a goddamn pawn.
Yeni cevabım şu. Tanrı'nın cezası bir piyon olmaktan bıktım.
I thought it might be different with you.
Senin de...
I mean, you're my father, but it turns out you're no better than the fucking Templars.
Okuyamadım. Demek istediğim senin benim babamsın ama öyle görünüyor ki tapınakçılarından birisi.
Equate me to those bastards again.
Sakın beni bir daha o piçlerle bir tutma.
You hear me?
Beni duyuyor musun?
Everything I do, everything I have done has been for you.
Yaptığım her şey, yapmış olduğum her şey senin için.
Maybe I pushed a little too hard, asked a little too much, but try and remember exactly what's at stake here.
Belki biraz fazla zorladım. Senden çok fazla şey istedim ama burada tam olarak neyin tehlikeli olduğunu hatırlamaya çalış.
You need to get it together, kid.
Anlamam
Running out of time.
Right, as unusual.
doğru. Bu bayağı sıra dışıydı.
Well, I'm just going to pretend that this never happened and get back to bringing everyone up to speed on where we stand.
Pekala, sanki okuyamadım. Yani keçən bölüm oxumuşam hamısını.
The news isn't good. It appears this temple is powered by a collection of, well, I guess they're batteries.
Özünüz oxuyun, ərindim. Yuxudan indi durmuşam.
You found one on your way in, but there aren't any more, at least not down here.
Şanı da heç sevmədim. Niyə bilmirəm. Gözüm tutmadı bu xarakter.
Any idea on where we can find replacements?
İşin əsli də adam bizi heç satmadı yəni.
Not yet, so I intend to tiptoe into the Abstergo database. Now, if I can cross-reference these particular devices with their database, then maybe we'll get lucky.
Heç vaxt da satmır şu an.
See what you can do.
Obviously. Anyway, Desmond, you can either take a look around here or we can head back to the Animus.
Tamam. Gəldik bura. İndi biz şeyə də qatıla bilərik, amma belə gəzib baxa da bilərik. Mən bir ətrafı gəzib dolaşmaq istəyirəm. Dur, bu gəldiyimiz yer. Gəldiyimiz yer deyil mi? Hə, bu gəldiyimiz yer. Yox, buradan getmə. Bir ətrafa baxacağam. Bir araşdıraq görək nəsə varmı?
Yes?
Evet.
Just thought I'd, say hi.
Düşündüm de bir selam falan vereyim. Yapman gereken daha önemli şeyler var şu an.
You have more important things to do right now.
Jesus, Dad.
Tanrım baba.
What? What do you want me to say?
Ne? Ne dememi bekliyorsun?
I don't know.
Bilmem. Ne haber evlat?
Hi, son. How are you? What have you been up to?
Nasılsın? Neler yapıyorsun? Neler yaptığını gayet iyi biliyorum ben.
I know what you've been up to.
Koca bir hiç.
Nothing.
Biz bir fark yaratmak için savaşırken sen hayatını
You wasted away in some shitty apartment with a pointless job, while the rest of us were out there fighting to make a difference.
boktan bir şey dairede ve amaçsız bir işte heba ettin.
You are such an asshole.
Şerefsizin tekisin biliyor musun?
Were you thinking about hitting me again?
Ne yapacaksın? Yine mi vuracaksın bana?
Because this time, I will hit back.
Haberin olsun, bu sefer armut toplamayacağım. Yani. Dədəmizi də qoy vəncir eləməyək də. Gözlə. Kişi amma qaşınır. Qaşınır, mən nə qarım? Qardaş, bu hardan çıxır bura, hə? Ahanda bir yer tap. Burada bağlı. Belə görürəm bizi heç yerə aparmayacaq. Ah. Lan bunun bir yerə çıxmırsa bura niyə var? Bir səhnədə buralara çıxmalıyıq, ona görə gəzirəm mən. Dedim bəlkə də indi də çıxmaq olar, o da. Aha. Dur bir dur. Dədə dur, təptir buradan. Aha de bu. Dedim də bir ara səhnə olmalıdır. Bir dənə bir şeyə baxmaq istəyirəm. Səsdə falan sıxıntı yoxdur. Hə, bomba kimi hər şey qaydası.
In the beginning, when we thought we could be saved, we sought to face the sun's wrath and contain it.
Başlangıçta kurtulada <clears throat> boğazım. Güneşin kızgınlığıyla yüzleşmenin okuyamadım. Boğazım nasıl kaçtı? <coughs> Onun kızgınlığını bu yere çekecek ve yok edecek 4 kule inşa edilecekti.
Four towers would be built to pull her fury into this place and dispel it.
<clears throat> Güneş patlamasından danışır.
But even with all we knew, with all we had, it would take too long.
Ama hepimiz bildiği bir şey vardı. Sahip olduklarımızla bu çok uzun sürecekti. Binlerce yıl çalışabilir ama yine de işi bitiremeyebilirdik.
1,000 years we could labor and still the work would not be done.
İştiye az maaş versiz iştiye.
The first tower was never completed.
İki, ilk kule hiçbir zaman bitirilemedi.
The project abandoned.
Proje yarıda bırakıldı. Devam ettik.
We moved on. But while we labored on other endeavors, a few returned.
Ama diğer girişimler üzerinde çalışırken çok azı geri döndü. Süreci makineleştirmeyi düşündüler.
They thought to automate the process.
Et ve kemiğin yapamadığını makine yapabilirdi.
Metal might finish what flesh could not.
Anladım. Belə-belə nəsə öyrənmək olur əlavə şeylərdə, detaylar. Mən bir sol tərəfə də gedəcəm, bəlkə nəsə çıxar. Bu Minervadır deyəsən. Yox, yoxsa o biri idi, adı yaddan çıxdı. Biri Minerva idi da, aha. Dur, bu hara gedir? Yəni özüm ölüm dayan, harasa gedirik biz. Ya Allah, bismillah. Buradır. Aha. Bu səhnələri cidden görməmişəm.
If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it.
Güneşin acımasız ışınlarına dayanamıyorsak belki de ondan kaçmalıydık. Ne diye?
Already we could generate the fields to protect us in times of strife.
Zaten sorun olması durumunda bizi koruyabilecek alanları oluşturabilirdik.
But these were small and simple things.
Ama bunlar ufak ve basit şeylerdi. Bir dünya ölçüsü üzerinden benzerini yapmak.
To replicate them on a scale the size of a world. We lack the energy to make it so.
Bunu yapmaya yetecek enerjimiz yok.
Half the world, they said then.
O zaman dünyanın yarısı kadar olsun dediler.
It is better than none at all.
Hiç olmasından iyidir. Denedik.
We tried.
Yine başaramadık.
Again we failed.
Çeyreğini istediler.
A quarter, they asked. Even this we could not do.
Bunu bile yapamadık. 6'sı, 8'i, 10'u diye haykırdılar.
A sixth, an eighth, a tenth, they tried.
Cevap hala aynıydı.
The answer was still the same.
Belki zamanla bir şehir kurtarabilirdi.
Perhaps in time a city might be spared. But it was time we did not have.
Ama o kadar vaktimiz yoktu. Bu yüzden devam ettik.
So we moved on.
Necə görməmişəm bu momentləri. Oyunun bir səhnəsində bizi həqiqətən məcburi şəkildə buralara aparırdı. Ki get baba görürsüz bura yerləşdirməli olduğumuz bir şey vardı. Bu səbəbdən biz bura gəlirdik, amma bura gəldiyində bir şey olacağını düşünməmişdim. Səhnə çıxacağını düşünməmişdim. Ona görə bir hələ də gəzəcəm, değil mi? Ha, tamam, bitti. Bitti mi cidden? Bitti deyəsən. Tamam, getdik Abstergo'muz. Aa, Minerva burada.
All right.
Pekala.
Goes.
Hadi bak, pekala neydi? Pekala. Hadi bakalım. Çok uzun zaman geçti.
Ondannizerohetstánion. Owirà:'a wa'ontehià:ron tiá:takon.
Çocuklar içimde büyüdüler.
Tho ne wahrennákerate'.
Sonra o dünyaya girdi.
Tesatié:ren ne ro'níha.
Babasının özelliklerine sahipti ama yabancı gibi gözükmeyecek kadar da bizdendi.
Nek tsi iah tehonwaia'tanekhè:ren. Á:se ken tetsatiatié:ren ó:ni. Nek tsi iah othé:nen tekarihwáhstakwe'.
Zaten bu çocuk, bu çok da sorun olmadı. Halkım onu kendi aralarından biri gibi sevdi.
Akonkweta'shòn:'a wahonwanó:ronhkwe' tsi ní:ioht ne shakotiia'okòn:'a. Sewatié:rens riia'tí:saks ne Haytham.
Bazen Haytham'ı özlüyorum. Belki kendince beni sevmişti bile.
Rakanerónhkhwahkwe' ónhte tsi nithokwénion. Nek tsi ohén:ton iahawíhton ia'tehakánerahkwe'.
Ama gözleri yükseklerdeydi.
Tsi nón:we rotióhkwa Templar akwé:kon thatiniarotáhrho'k.
Kendisi ve tapınakçıların her şeyi kontrol ettiği bir gelecek istiyordu.
Ne aonhà:'a tketshén:nis, tsi katke'shòn:'a riièn:'a ahikónhsaken tánon' akatkáhtho' tsi ne shà:ka raskáneks.
En büyük korkum kendi oğlumun gözlerinde de ondaki açlığı, ondaki hırsı görmekti. Ve CONNOR KENWEY, Haytham'ın oğlu ama yolu başkaydı. Biri tapınakçı, biri suikastçı ve bir atayla bir oğlun karşılaşma hikayesi. Mahnı özü vermədi, mən oxudum. Və bu əfsanə. Tələdi.
Se'wén:te
Günaydın anne. Neler çeviriyorsun sen yine?
O'nisatiérha.
Iah othé:nen kwah nek.
Ben sadece...
Kwah nek. Ratonhnhaké:ton, wa'kì:ron Rohnátioke rohnataráhton tánon' iakwatón:nis.
Gel bizimle beraber oyna. Diğerleri avlanmaya gitti. Biz de sıkılmaya başladık. Ragunadekun. Connor'dan əvvəlki adı, yəni əsas adı.
Hao' wás. Nek tsi tóhsa ísi' na'kahén:tati iahà:se'.
Devam et ama vadinin ötesine gitmeye teşebbüs etme. Ragunadekun. Bu adı nə tər əzbərlətdiriblər mənə.
É:ren ísewe' tsi tionawa'tstà:ke, karì:wes wa'kenoharénion' thí:ken iorónnion sewatahkwennia'shòn:'a.
Çamurla oynayayım deme. Elbislerindeki lekeleri çıkarmak için günlerce uğraştım. Hey olo ale
Kanahskwáhksa ienatién:ni. Tsi sóhak ohén:ton tsi niió:re ionkaráhkwa'ne'.
Gün batımından önce evde ol. Yaxşı basta.
Há:sta. Há:sta.
Dikkat etsene. Üzgünüm. Basta anne demek. Ben kabilece bilirim bu arada. <laughs> Connor sağ olsun bizi kabilece öğretip. Bye.
Dandi.
Git buradan.
Wa Dandi.
Kış. Evine hadi. Məhəllə uşaqlar da bunlar. Məhəllə uşaqların oyunu. Dikkat edin çocuklar, sakın ha vadiden ayrılmayın. Yaxşı. Ştufa nənə. Dayı. Oğlan da kızı bilmədim.
Tóka' nòn:wa
Belki de geri dönsek iyi olur.
Kontikowá:nen ohwá:ko iá:ken kontinékere kèn:'en
Derler ki ayı dirildiğinde kurtlar ve
Tho nikón:ne's tsi ní:ioht ne ohkwá:ri.
Girin de.
Tánon' ne ratiia'tenikhè:ra nón:we rontsa'nà:ke tewattenhská:wens.
Ellerinde ateş çıkaran garip adamlar varmış. Silah tutanı değil. Bu ormanda avlandıkta canlarla doldurdukları.
Wakerihwà:ronke tsi okstà:ra kanatennà:ton tsi nákere.
Tánon' tsi tethatíhere' ne ronwatiia'tanáhskwa ne karhá:kon nitho.
Taştan köylerde yaşıyorlarmış diye duydum. Yani. Vardık sayılır. Vadini kesmeyin çok.
Oh nahò:ten tewatkarihtsheronnià:ne?
Ne oynayacağız?
Iakotahséhton ken?
Saklambaç.
Sewarakohá:ton.
Tamam çekek. Kısa ipi çeken tutacak. Bu Allah belanı mənə mi geldi kısa ip?
Í:se tesatà:'on.
Say say. Say raduna qeyd ol.
Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri.
Asta degeni ansa gayari.
Énska, tewatniáwe.
100 mü zıkkımın kökü. 10 değil miydi o? Toplasan 20. 20 idi maksimum, 100 ne? Atasındakı kimi buna da keçib. 3 dəqiqədən qısa müddətdə tap deyir. Dədəsindən buna da keçib. Hey, hey, ho, hey, hey. Dədəsindən buna da keçib o. Aha da burada. Aa, toxunmadı. Olar. Olar. O ikisi aldıq orada, neybi yox.
Satotáhsi.
Dışarı çıx. Gördüm seni. Gəl bura. Lan orada yok mu? Ha ne bu? Hani bu gədə? E baktım.
Wah!
Ha buna bakmadım mı? Tamam. Korkutma, şapalağı koyacağım ağzına.
Ó, ok ne teionkwahà:rehte' tánon' taietión:ni tsi ohkwá:ri ákta í:we's. <laughs>
Buralarda bir yerde olacak. Biraz tez get. Birinci misyan eləyəmədim. Bütün nasıl korlandı bak.
Satotáhsi.
Tamam, burada yokmuş. Sadece baktım. Hadi ipucu. Aşağı mı düşmüş? Yo, belə getmiş.
Aiethíhsere' tahsehtón:ke nonkwá:ti.
Wakon'ia'tatshén:ri.
Tapdım.
Á:'a.
Aa, ikisi bir giriblər.
Ní:ioht tsi saterièn:tarahkwe'.
Mal yığını mal.
Sénha ioiánere' tsi ní:ioht tsi ahskatahséhte' nó:nen ó:ia' Ahsahtón:ke.
Nə varsa bal orada. İkisi de eyni yerə girib. Aha, da orada. Hoppana bilsənmi? Çıx görüm.
Satotáhsi.
Burada değilmiş.
Enwá:ton ken teweienhkawinehsera?
Balıq tutma gedək. Alma desəm çıx, armud desəm çıxma. Börkən. Buradan da mı çıxmadı? Tamam da tərpən 3 saat burada reaksiya vermir.
Aietewesákha ne okta'shòn:'a nó:nen atewatkahri'tsheronnióhsi.
Oh na'á:wen'ne' kèn:'en?
Bu ne? Ayak izi. O ne la? Duman muman var orada.
Iah tha'kwé:ni aontakéhtahkwe' tsi wahsatia'tatshén:ri.
Aa, orada biri var. Bura biz düştüğümüzde baktık.
<laughs> Sótsi seweién:te ne kí:ken.
Bu oyunda fazla iyisin. Ben bunu nətər görmədim hə?
Ó, ok ne teionkwahà:rehte' tánon' thaiettón:ni tsi ohkwá:ri ákta í:we's.
Keçin indi mən gizlənəcəm.
<laughs>
Gəlin bura, mən də gizlənəcəm. Siz gizləndiniz, oynadınız. İndi mən də oynayacağam.
Tsi tewatkahri'tsherón:ni.
Hadi yine oynayayım. Tamam. Bu sefer kısa ip məndə deyil, bax deyəcəm ha. Şapalaq qoyaram yenə məndə olsa. Hə.
Í:se iahesaià:tawe'.
Səndə.
Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk, ià:ia'k, sá:ta, sha'té:kon, tiótkon, oié:ri, ó:skaiwá:re, tekeniiawá:re,
Aşağı, bir yeri, bir diğeri. Yavaş yavaş. 1, 2, 3, 4'e şimdi sayıram. Get uzağa. Get o 50 metre. Ne 19, 20, 30'a kadar, 100'e kadar sayarsan. Ben 100'e kadar saydım orada.
iawá:re, ià:ia'k iawá:re.
Ben 100'e kadar saydım. Gizlən bura. Ve her şeyin başladığı o səhnə.
What have we here?
Elinizde ne var? Atamızın dostları. Bizim qəbiləyə hücum eləyirlər. Charles Lee.
You look familiar.
Sen bak, tanıdık gibi. Seni daha önce nerede gördüm ben?
Where have I seen you before?
Lan dedemi gördün, dedemi. Atası kim o? Ama atasından onurlu.
That wasn't very nice.
Bu hiç hoş değil.
Let me go!
Bırak gideyim. Buna bak sen.
Listen to that. She knows English.
İngilizce de biliyormuş. Bir vahşi için akıllıymış. Ve canlı.
We have questions for your elders.
Sizin büyüklerinize soracağımız sorular var. Bize sadece köyünüzün nerede onu söyle evlat.
Only tell us where your village is, boy, and you can go.
Sonra gidebilirsin.
Best do as he asks.
Söylediği şeyi yapman için senin için iyi olur evlat.
I could snap your neck, you know.
Senin boynunu kırabilirim. Anlarsın ya.
A little more pressure, and pop.
Biraz daha baskı ve hop. Hayatın o üzgün zayıf ateşi söner.
The sad little flame of your life extinguished. You are a nothing, a speck of dust.
Siz hiçbiriniz bir toz zerreci, siz ve sizin gibiler dünyanın gerçeklerinden bir haber.
You and all your ilk, living in the dirt like animals, oblivious to the true ways of the world.
Pisliğin içinde yaşayan hayvanlar. Sizin içinizde sadece geleceğin şeklinin farkına varabileceğiniz akıllı.
The wiser among you recognize the shape of the future. They throw themselves at our feet and beg mercy.
Onlar da ayaklarımıza kapanıp merhamet dileniyorlar.
But not you, it seems.
Ama görünüyor ki sen değil.
No.
Hayır. Sen umutsuzca kendi amacına bağlanmışsın.
You cling desperately to your ways, too ignorant to know your folly.
Kendi ahmaklığın farkına varamayacak kadar habersizsin.
But I am not unkind.
Ama ben zalim değilim. Öz sonumu yazırsan Charles Lee.
And so I spare you, that you may carry word to your people.
Şimdi git. Git ve söylediklerimi halkına duyur. Onlar istediğimizi ne kadar çabuk alırsak o zavallı boş hayatlarına
Let them know the sooner we are given what we seek, the sooner you can return to your pathetic, empty lives.
o kadar çabuk dönebileceklerini söyle. Adil bir takas.
A fair trade, is it not?
Değil mi?
What is your name?
Senin adın ne?
<sighs>
Charles Lee.
Charles Lee.
Neden sordun?
Why do you ask?
So I can find you.
Seni bulabilmek için. Bunu iple çekiyorum.
I look forward to it.
Dur, burada kameranı asmayacağım. Özüne gel, toparlan bala, toparlan. Toparlan Raguna Degun. Heh. Bütün buralar duman bürüyüb. Burada özüm asmıram kameranı. Bu səhnələri tam mənasında görün istəyirəm.
Yeah!
Özüm susuram, baxın. Şərəfsizlər.
Istá!
Burada sadece susacağım. Səhnəyə baxın. Sadece susacağım. Anamız orada.
Ratonhnhaké:ton! Ken' nonkwá:ti! Ratonhnhaké:ton! Ken' nonkwá:ti!
Buradayım. Buradayım, her şey yoluna girecek.
Iáhten, tsen!
Hayır oğlum, gitmelisin.
Ó:nen'k tsi enhsaté:ken.
Hemen.
Ó:nen'k!
Sensiz hiçbir yere gitmiyorum.
Sótsi ohnà:ken ó:nen.
Benim için artık çok geç.
Se'shátste'.
Güçlü olmalısın adına Dagon.
Ratonhnhaké:ton.
Cesur olmalısın.
Ó:nen'k tsi ensa'nikónhrhen sha'nitónhake'.
Dur, sakın pes etme. Bir başına kalacağını düşünüyorsun ama bil ki ben hep yanında olacağım.
Énhsehre'. Waka'shon'há:'a.
Her zaman.
Enhshéhseke'.
Ve sonsuza kadar.
Nek tsi saterièn:tarak tsi ná:we entinikwekónhake'.
Hayır, durun, bırakın beni. Annemi kurtarmalıyım.
Konnorónhkhwa'.
Seni seviyorum oğlum. Ve hiçbir şey ne Charles Lee'nin ne de atamızın yadında kalacak.
Ohnà:ken í:se.
Geciktin. 30 yıl sonra.
Waka'nikonhrón:ni.
30 yıl mı 10 yıl mı dedin he?
Sateteweiennentà:'on ken? Káts, enkeniio'tahserá:ien.
Gel, yapacak işlerimiz var. Kabile annesi bu gece işimiz malzeme toplamamızı istedi.
Wa'kì:ron' wakenihwanón:tonhse' aietenirò:roke' tsi nahò:ten teiotonhontsóhon ne aiò:karahwe' aorihwà:ke.
Kuş tüyleriyle başlayalım. Gittik.
Entitiatáhsawen' ne aieteniia'tahserarò:roke'.
Rapperdiler mi bunlar? Bu sahneler biraz tutoş eləyiblər.
Enwá:ton è:neken ne tho tentitiatkathónnion ne aieteniia'tinehnhokwahsá:ren.
Ama oyunun dinamikasını bize öğretmeye çalışırlar. Bildiyiniz kimi Haytham Kenway ağaclara çox qoydu qaçdı mənə.